Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum ve hepinize teşekkürümü bildiriyorum. Evet arkadaşlar, bugün günlerden iki bin yirmi bir yılına geçiş zamanı ve yılbaşı arkadaşlar. Hepinize bu yılbaşında mutlu günler sunuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Erkan Meriç'ten size Savaşçı dizisine katılmasını ve Savaşçı dizisinin ne zaman başlayacağı hakkında açıklamalar veriyoruz. Lütfen videomuza dikkatle bakın. Umarım videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç Savaşçı dizisinin çekimlerini başlatacak ve e, Savaşçı dizisinde olan Kılıç timine katılıyor ve orada olan yüzbaşılar Haydar Bozok, Haydar Bozkurt ve Kaan Bozkurt'la farklı farklı görevlere giriyor ve e, iyi bir savaşçı oluyor Erkan Meriç. Evet arkadaşlar, sizler de kanalımızı izlemede kalın. Lütfen kanalımıza abone olmayanlardan kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.